Hiç düşündünüz mü? İnternet her bağlandığınızda açtığınız tarayıcıların bugünkü haline gelmesi ne kadar uzun bir yolculuğun sonucu. Tarayıcılar ilk başta sadece basit bir sayfa görüntüleme aracıydı. Ama şimdi tarayıcıları kullanarak dört K videolar izliyoruz, telekonferans yapıyoruz, görsel ve video düzenleme işlemlerini bile tarayıcı üzerinden gerçekleştiriyoruz. Hatta bunları aynı anda bile yapabiliyoruz. Peki bu devrim nasıl gerçekleşti? Tarayıcılar nasıl oldu da sıradan bir araçtan internet dünyasının vazgeçilmez araçlarına dönüştü? Microsoft ve Netscape arasındaki amansız tarayıcı savaşlarını kim kazandı? Google Chrome, Firefox, Opera ve Brave gibi modern tarayıcılar bu yarışa nasıl katıldı? Bu soruların hepsini yanıtlamak için tarayıcıların dünden bugüne uzanan yolculuğuna birlikte çıkıyoruz. Hazırsanız web makinesi arşiv ile geçmişe gidelim. Her şey bin dokuz yüz doksan yılında başladı. Tim Berners-Lee ilk web tarayıcısını gerçekleştirdi. Başta World Wide Web isminde çıksa da daha sonra da Nexus olarak değiştirildi. Bu tarayıcı sadece metin tabanlıydı ama devrim niteliğindeydi. Web sayfalarını hem görüntüleyebiliyor hem de düzenleyebiliyordunuz. Dünyanın ilk tarayıcısıydı ve rakibi yoktu. Sonrasında bin dokuz yüz doksan üç yılında sahneye Mosaic çıktı. İnternet artık sadece metin değil, grafik içerik de sunuyordu. Mosaic ilk kez görsel arayüz sunan tarayıcı olarak büyük ilgi gördü ve webin geniş kitlelere ulaşmasında kilit rol oynadı. Düşünsenize, o güne kadar web denen şeyi gezerken sadece yazılar vardı. Tüm web içinde görsel bile olmayan web siteleriyle doluydu. bin dokuz yüz doksan dörtte ise internet dünyası başka bir yenilikle tanıştı. Netscape Navigator. Grafik tabanlı yapısı S S L protokolü ile güvenli veri aktarımı ve kullanıcı dostu arayüzüyle hızla popülerleşti. Kısa sürede internetin en çok kullanılan tarayıcısı haline geldi ve tarayıcı pazarında hakimiyet kurdu. Aynı dönemde bin dokuz yüz doksan beş yılında Norveç merkezli Opera Software, Opera tarayıcısını piyasaya sürdü. İlk başlarda sadece araştırma amaçlı geliştirilen Opera, hafif yapısı ve düşük sistem kaynakları tüketimiyle dikkat çekti. Ayrıca Speed Dial yani hızlı arama ve yerleşik pop-up engelleyici gibi yenilikçi özelliklerle sadık bir kullanıcı kitlesi oluşturdu. bin dokuz yüz doksan beş yılına gelindiğinde Microsoft devreye girdi. Netscape'in başarısını masaüstü piyasasındaki hakimiyetine tehlike olarak gören Microsoft, Internet Explorer'ın ilk versiyonunu Windows doksan beşin Plus paketiyle birlikte tanıttı. Bu tarayıcı Microsoft Windows'la beraber sunuluyordu ve kullanıcılar ekstra bir tarayıcı indirmek zorunda kalmıyordu. Üstelik ücretsizdi. Bu da Netscape'e karşı büyük bir avantajdı. Başlangıçta Internet Explorer oldukça basit ve yetersizdi. Ancak Microsoft bu açığı kapatmak ve sektöre egemen olabilmek için rakibi Netscape ile özellik yarışına girdi. bin dokuz yüz doksan altı yılında piyasaya çıkan Internet Explorer üç, internet sayfalarının görünümünü güzelleştiren stil dosyalarını C S S desteklemeye başladı. Aynı dönemde Netscape Navigator üç nokta sıfır web sitelerinde küçük uygulamalar çalıştırmak için JavaScript desteği sunmaya başladı. Evet, frontendcilerin C S S ve JavaScript'i işte bu yarışın birer ürünüydü. bin dokuz yüz doksan yedi yılında Microsoft daha güçlü bir hamle yaparak Internet Explorer dördü piyasaya sürdü. Bu sürümde masaüstü ve tarayıcı bütünleşik hale geldi.
Kullanıcılar internet bağlantılarıyla doğrudan masa üstünden etkileşime geçebiliyordu. Aynı zamanda sayfaların daha hızlı yüklenmesi için dinamik H T M L, D H T M L teknolojisi de tanıtıldı. Netscape ise aynı dönemde Navigator dört nokta sıfırı tanıttı. Ancak bu sürüm daha yavaş çalışıyordu ve kullanıcılar tarafından karmaşık bulundu. Özellikle Internet Explorer'ın hız ve entegrasyon avantajı Netscape'in geride kalmasına neden oldu. iki bin birde Microsoft Internet Explorer altıyı piyasaya sürdü. Bu sürüm Windows X P ile entegre geldi ve daha güvenli bir tarama deneyimi sundu. Netscape artık neredeyse tamamen pazar dışıydı. Microsoft, Internet Explorer'ı işletim sistemine entegre ederek kullanıcıların başka bir tarayıcı kullanmasını zorlaştırdı. Bilgisayar üreticilerini başka bir tarayıcıyı varsayılan yapmamaları için zorladı. Bu stratejiler Microsoft'un pazardaki hakimiyetini artırdı. Ama aynı zamanda Microsoft'un neredeyse bölünmesine yol açacak tekel davalarının da yolunu açtı. Sonuç olarak Netscape yenildi ve Internet Explorer uzun yıllar pazar lideri olarak kaldı. Ancak yeni rakipler çoktan sahneye çıkmak üzereydi. iki bin ikide Mozilla Foundation açık kaynaklı Firefox ile sahneye çıktı. Ancak bu hikaye aslında Netscape'in düşüşüyle başladı. Netscape, Internet Explorer karşısında büyük bir yenilgi almıştı. Ancak tamamen pes etmek yerine tarayıcı savaşlarının öğrendikleri bilgileri ve geliştirdikleri teknolojileri açık kaynak dünyasına aktarmaya karar verdiler. İşte bu noktada Mozilla Foundation doğdu. doksan sekizde Netscape tarayıcı kodunu açık kaynak olarak yayınlayarak Mozilla projesini başlattı. Amaç internet kullanıcılarına daha özgür ve daha güvenli bir tarayıcı sunmaktı. Netscape'in çekirdeği Mozilla projesinin altında yeniden yapılandırıldı ve bu süreçte topluluğun katkılarıyla şekillendi. Ancak Netscape'in son sürümleri yeterince ilgi görmedi ve proje yeniden yapılandırılarak Mozilla Firefox adıyla iki bin ikide piyasaya sürüldü. Bu tarayıcı Netscape'in köklü mirasını modern bir yaklaşımla birleştirdi ve hız, güvenlik ve özelleştirme seçenekleriyle kullanıcıların ilgisini çekti. Firefox'un en dikkat çekici yeniliklerinden biri sekme tabanlı gezinme özelliğiydi. Artık her yeni sayfa için ayrı bir pencere açmak zorunda değildiniz. Sekmeler arasında hızlı geçiş yapabiliyordunuz. Bu o dönemde interneti daha iyi kullanmanın yolunu açtı ve diğer tarayıcılar kısa sürede bu özelliği benimsedi. Firefox'un açık kaynak yapısı ve eklenti desteği kullanıcıların tarayıcıyı kişiselleştirmesine olanak tanıyordu. Bu özgürlükçü yaklaşım bu tarayıcı dünyasında yeni bir devrim başlangıcı oldu. iki bin sekizde ise Google Chrome tarayıcısını tanıttı. Chrome'un en büyük yeniliği sekme yalıtımı sayesinde bir sekme çöktüğünde diğer sekmelerin etkilenmemesiydi. Minimalist tasarımı ve hız odaklı yapısıyla kısa sürede kullanıcıların gözdesi oldu. iki bin on ikide Chrome dünya genelinde en çok kullanılan tarayıcı haline geldi. iki binlerin başında mobil cihazlar giderek daha fazla internet erişim sağlamaya başladı. Ancak o dönemde mobil web deneyimi oldukça sorunluydu. Telefonlarda kullanılan tarayıcılar genellikle metin tabanlıydı veya sayfaları eksik ve bozuk görüntülüyordu. Kullanıcılar internete erişmek istediklerinde karmaşık ve kullanışsız arayüzlerle karşılaşıyordu. O dönemin en güçlü mobil tarayıcılarından biri Opera Mini'ydi. Opera Mini düşük veri tüketimi ve hız odaklı yapısıyla öne çıkıyordu. Tarayıcı web sayfalarını Opera'nın kendi sunucularında işleyip sıkıştırarak kullanıcılara iletiyordu. Bu yöntem sayesinde sayfalar mobil cihazlarda hızlı ve düşük veri tüketimiyle görüntüleniyordu. Özellikle sınırlı internet paketine sahip kullanıcılar ve iki G ve Edge gibi bugün yavaş kalan hızları kullananlar için büyük bir avantajdı.
Opera Mini'nin bu sıkıştırma özelliği özellikle Asya, Afrika ve Latin Amerika gibi düşük internet hızına sahip bölgelerde popüler hale gelmesini sağladı. Ancak hız avantajının bedeli vardı. Sayfalar genellikle daha düşük kaliteli görsellerle görüntüleniyor ve bazı interaktif içerikler doğru çalışmıyordu. O dönemde mobil webin bir diğer önemli oyuncusu ise BlackBerry'di. O dönemde BlackBerry telefonları özellikle iş dünyasında oldukça popülerdi. Güçlü e-posta entegrasyonu, B B M ve bence hala günümüz dokunmatik klavyelerinden çok daha iyi olan fiziksel klavyeleriyle iş insanlarının vazgeçilmez haline gelmişti. Ancak BlackBerry'nin internet deneyimi hız ve sayfa uyumlu açısından ciddi eksiklere sahipti. Tarayıcı sayfa yükleme hızlarında yavaş kalıyor ve grafik içerikleri tam anlamıyla desteklemiyordu. Yine de güçlü güvenlik özellikleri sayesinde kurumsal kullanıcılar tarafından tercih edilmeye devam etti. Mobil web dünyası bir yanda hız ve veri tasarrufunu öne çıkaran Opera Mini, diğer yanda güvenlik ve iş odaklı BlackBerry tarayıcısı da şekilleniyordu. Ancak çok geçmeden bu dengeyi kökünden değiştirecek bir hamle geldi. Safari ve iPhone. iki bin yedide Apple iPhone ile mobil dünyaya yeni bir standart getirdi. iPhone'un içinde gelen Safari, o güne kadar alışmış olan tüm mobil tarayıcı deneyimlerini yerle bir etti. Safari, masaüstü tarayıcı standartlarını mobil cihaza taşıyan ilk tarayıcıydı. Bu, kullanıcıların web sitelerini masaüstündeki gibi düzgün bir şekilde görüntüleyebilmesi anlamına geliyordu. Safari'nin H T M L beş desteklemesi mobil tarayıcılarda daha zengin ve interaktif içeriklerin görüntülenmesini sağladı. Video oynatma, interaktif grafikler, dinamik web sayfaları artık mobilde mümkün hale geldi. Safari'nin dokunmatik ekrana tam uyumlu yapısı sayfa kaydırma, yakınlaştırma, dokunma hareketlerini sorunsuz hale getirdi. Kullanıcılar ilk kez mobil tarayıcıda masaüstü deneyimini yakalamıştı. Safari kullanıcı dostu ve estetik arayüzüyle hızla popülerleşti. iPhone'un yaygınlaşmasıyla birlikte Safari de kısa sürede mobil tarayıcı pazarında lider bir konuma geçti. Ancak bir sorun vardı. Safari ile birlikte gelen en büyük tartışma o dönemin en popüler interaktif uygulaması Flash'ı desteklememesiydi. O dönemde Flash, web videolarının ve animasyonların büyük bir kısmını çalıştıran teknoloji olarak kabul ediyordu. YouTube gibi sitelerde video izlemek Flash olmadan neredeyse imkansızdı. Ancak rahmetli Steve Jobs, Flash güvensiz, hantal ve pil tüketimi yüksek diyerek iPhone'da bu teknolojiye yer vermedi. Bunun yerine H T M L beşin daha verimli ve güvenli olduğunu savundu. İlk başta bu karar büyük tepki topladı. Birçok kullanıcı Flash tabanlı sitelere erişememekten şikayet etti. Ancak zaman Jobs'u haklı çıkarttı. H T M L beşin yükselişiyle birlikte Flash'ın ağır ve sorunlu yapısı daha fazla eleştirilir hale geldi. Sonunda Flash gitgide pazar payını kaybederek iki bin yirmi yılında tamamen tarihe karıştı. Bu karar mobil webin daha hızlı ve güvenli hale gelmesi sağlayarak uzun vadede Apple'ın stratejisinin doğru olduğunu gösterdi. Safari'nin bu başarısı mobil webin geleceğini şekillendirdi. Kullanıcı deneyimini merkeze alan bu yaklaşım diğer tarayıcı üreticilerin de mobil stratejilerini gözden geçirmeye zorladı. Opera Mini veri tasarrufu ve hız avantajıyla belirli bir kullanıcı kitlesini korudu. Özellikle yavaş bağlantılı bölgelerde hala popülerdi. Ancak iPhone'un küresel pazarda yaygınlaşması ve Safari'nin tam sayfa destekli dokunmatik uyumlu yapısıyla birlikte mobil tarayıcı dünyasında liderlik Safari'ye geçti. BlackBerry ise iş dünyasında bir süre daha popülerliğini korudu. Ancak tüketici taleplerinin değişmesi, iPhone ve Android temelli akıllı telefonların daha geniş kitlelere ulaşması, BlackBerry'nin mobil web yarışına geri kalmasına ve sonra da batmasına sebep oldu. Sonuç olarak iPhone'un başarısı ve Safari'nin masaüstü kalitesindeki mobil deneyimi mobil webin normlarını yeniden belirledi. Artık kullanıcılar hızlı, dokunmatik uyumlu ve tam özellikli tarayıcılar istiyordu. Safari bu talepleri karşılayarak mobil webde yeni bir dönem başlattı. iki bin on beş ve sonraki yıllarda kullanıcıların tarayıcı tercihlerini belirleyen en önemli faktörlerden biri gizlilik ve veri güvenliği oldu. Özellikle Avrupa Birliği'nin çıkarttığı K V K K yasasının yürürlüğe girmesiyle internet kullanıcıları çevrim içi güvenlik konusunda daha bilinçli hale geldi. Kullanıcılar özellikle Google ve Facebook gibi büyük şirketlerin siteler arası takip yöntemlerinden ve kişisel verileri reklam amaçlı kullanmasından rahatsız olmaya başlamıştı. Artık kullanıcılar reklamsız ve güvenliğe önem veren tarayıcıları tercih etmeye başladı. Bu yeni eğilim tarayıcı dünyasında büyük bir değişim yarattı ve modern tarayıcıların gelişimine yön verdi. iki bin on beşte Microsoft eski dostu Internet Explorer'dan tamamen vazgeçerek Microsoft Edge tarayıcısını tanıttı. İlk başta kendi motoru olan Edge H T M L ile sunulsa da beklenen başarıyı yakalayamadı. Kullanıcılar Edge'in hızını ve uyumluluğunu yetersiz buluyordu. iki bin on dokuzda Microsoft büyük bir değişiklik yaparak Edge'i Chromium tabanlı hale getirdi. Bu sayede Chrome uzantılarını desteklemeye başladı ve tarayıcı hızında ciddi iyileşmeler sağladı. Ayrıca koleksiyonlar özelliğiyle kullanıcıların web içeriklerini düzenlemesine olanak tanıdı. Windows on ve on bir ile tam entegrasyon Edge'i özellikle kurumsal kullanıcılar için cazip hale getirdi. iki bin on altıda geliştirilen Brave, kullanıcıların gizliliğine odaklandı. Varsayılan olarak reklam engelleyici sunan Brave, internet gezintisini daha hızlı ve güvenli hale getirdi. En dikkat çekici özelliklerden biri, kullanıcıların çevrim içi reklam izlemeyi tercih ederlerse Basic Attention Token, B A T kazanabilmesiydi. Böylece hem reklam engelleme hem de isteğe bağlı reklam görme seçeneği sunuldu. Gizlilik odaklı yapısı ve izleyici engelleme teknolojisi onu özellikle gizlilik hassasiyeti olan kullanıcılar arasında popüler hale getirdi. iki bin yirmi ikide sahneye çıkan Arc Browser, tarayıcı dünyasında yeni bir soluk getirdi. Varlık gösterdiği alan ise kişiselleştirme ve modern arayüz oldu. Geleneksel sekme düzeni yerine dikey sekme yapısı dikkat çekti. Arc, kullanıcıların farklı görevler için özel çalışma alanları, Spaces oluşturmasına olanak tanıdı. Tarayıcı deneyimini modernleştirmek ve yaratıcı bir hale getirmek isteyenler için yenilikçi bir seçenek olarak öne çıktı. Opera bin dokuz yüz doksan beşten beri piyasada olan en köklü tarayıcılardan biri olarak her dönemde kendine sadık bir kullanıcı kitlesi buldu. Modern dönemde ise özellikle Opera G X ile dikkat çekti. Bu sürüm özellikle oyunculara yönelik özellikler sundu. Opera G X tarayıcının C P U ve RAM kullanımını kısıtlayarak arka planda oyun oynarken sistem kaynaklarını koruma olanağı sağladı. Ayrıca yerleşik V P N, sosyal medya entegrasyonu ve G X Corner gibi oyun haberleri sunan bölümleriyle oyuncu topluluğunu hedef aldı. Standart Opera tarayıcısı da hız ve verimlilik konusunda güçlü kaldı. Reklam engelleyici, yerleşik kripto cüzdanı ve gece modu gibi özellikleri kullanıcı deneyimini iyileştirdi. iki bin on altıda eski Opera geliştiricileri tarafından kurulan Vivaldi, kullanıcıların tarayıcıyı tamamen kişiselleştirmesine olanak sağlayan özellikleriyle dikkat çekti.
Vivaldi'nin en güçlü yanı tarayıcının görünümü ve işlevselliği üzerine tam kontrol sağlamasıydı. Sekme gruplama, hareket tabanlı gezme, özel komut kısa yolları gibi özelliklerle kullanıcı dostu bir deneyim sundu. Ayrıca yerleşik not alma aracı, ekran görüntüsü yakalama fonksiyonları sayesinde yaratıcı ve üretken kullanıcılar için ideal hale geldi. Safari ise özellikle Apple cihazlarda varsayılan olarak yer alması nedeniyle geniş bir kullanıcı tabanına sahip. Enerji verimliliği cihazlarda pil ömrünü koruyarak mobil tarama deneyimini iyileştiriyor. Safari'nin modern sürümleri WebKit motoruyla yüksek hız ve verimlilik sağladı. Apple ekosistemine derinlemesine entegre olması özellikle iPhone, iPad ve Mac kullanıcıları için önemli bir avantajdı. Parola yöneticisi ve iCloud senkronizasyonu ile kullanıcı dostu bir deneyim sundu. Ayrıca Apple'ın gizliliğe önem veren politikası Safari'deki özelliklere yansıdı. Günümüzde Chrome, Firefox, Safari, Edge, Brave, Arc, Opera ve Vivaldi gibi tarayıcılar internet dünyasının vazgeçilmez araçları olarak karşımıza çıkıyor. Her biri kendi özellikleri ve kullanıcı kitlesiyle farklı deneyimler sunuyor. Peki siz hangi tarayıcıyı kullanıyorsunuz? Yorumlarda bizle paylaşmayı unutmayın. Eğer web makinesi arşivden bu videoyu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.